Öncelikle herkese merhaba. Ee, Alman Akademisi ile yolum Instagram üzerinden kesişti aslında. O süreçte bir Almanca kursu arayışındaydım ama e, gün yoğunluğundan kaynaklı gün içerisinde bir Almanca kursuna gidemezdim. O yüzden akşam eğitim veren hem de online interaktif bir eğitim veren kurs arıyordum. Bu şekilde karşıma çıktı. İletişime geçip kayıt olduktan hemen sonra daha kursların başlamasına iki hafta olmasına rağmen e, beni e, kelime gruplarına dahil ettiler. Daha kursun başlamadan bir e, kelime dağarcığım oluşmasını sağladılar aslında. E, daha sonrasında kurslar başladıktan sonra gerçekten interaktif bir şekilde işlendi dersler ve ben A bir kurumu bu kur, e, bu kurs üzerinden bitirdim. Çok da memnun kalarak bitirdim. Şu an A ikiye de bu kurs üzerinden devam ediyorum. E, aynı şekilde Abdullah Hoca sürekli bize derste e, metin okutma, diyalog kurma, hatta bazen e, günlük rutin sohbetleri de yapıyoruz. Bu şekilde bir ders işleyişimiz var aslında. Hani sadece bir kitap bitirme üzerine ders işlemiyoruz. Gerçekten interaktif bir derste işliyoruz ve gerçekten anlamadığımız kısımların üzerinde duruluyor. Tekrarlar da yapılıyor. Yani Alman Akademisi'nden gerçekten çok memnunum. E, faydalı bir kurs oldu benim için. Eğer devam ederse hani B bir, B iki kurslarımı da buradan devam ettirmeyi düşünüyorum.